Arkadaşlar.
Babası. Bak aşkım bak bak bak.
Haç.
Oğlum bak bir babaya.
<coughs> Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bak ne yapıyor? Aşkım.
Şimdi sizlerle çok güzel video çekeceğiz.
Bir şey mi var? Ne oldu? Dalgınsın sen?
Ama ilk önce videoyu kapatacağım. Hadi bay bay.
Canım öylesine bir şeyler düşünüyorum. Engin'cim, bir derdin var da söylemiyor gibisin. Konuşmak ister misin?
Geldim arkadaşlar. Bakın.
Bilmez miyim? De nereden çıktı şimdi?
Şöyle bir havaya kamerayı havaya tuttum. İşte ne yapsınlar ha?
Elinize sağlık. Afiyet olsun.
<laughs> Arkadaşlar
Dilekçim, sosyoloji mezunuydun değil mi?
sen benim bak ah sen bak sen kötü kötü yorumlar mı atıyorsun?
Evet. Mezun olunca sosyal hizmetlerde çalışmaya başladım.
Ha?
Biliyorsunuz Tunç'la da orada tanıştık.
Ne güzel, ne güzel. Yani hem tanışmanız güzel, hem insanlara böyle yardım etmeniz güzel yani.
Neden kötü kötü yorumlar atıyorsun? Arkadaşlar hadi bay bay.
Ama tabii zorlukları da vardır.
Bay bay size. Bay bay.
Olmaz mı? Böyle olaylarla karşılaşıyoruz.
Bay bay.